Sendikacılık hani bizim kitapta okuduğumuz gibi olması gereken gibi yapılmıyor maalesef. Bu A'dan Z'ye özel sektörden tutun kamunun bütün taraflarında maalesef yanlış bir uygulama var. Teoride yazan başka, pratikte uygulanan başka. Bundan dolayı da çok mağduriyet yaşanıyor. Hani bu mağduriyetlerle alakalı biz sık sık kurumlarla karşı karşıya geliyoruz. Hani bunu görüşerek çözmeye çok çalışıyoruz ama yani bizi illaki bir böyle hani sürtüşme, bir tartışma, bir kavga moduna getiriyorlar. Yani biz bunu istemiyoruz. Çünkü buraya gelene kadar 6 ay belediyede görüşmek istedik. Fakat hani kurumda demek ki işler yolunda gitmiyor. Hani orada her oturan orayı hak etmiyor ki söyledik, işte birisi geldi ve dedi ki ben bu işle ilgili görüşmeler yapacağım, çözüm neyse sağlayacağız. Huzurunuzda, basının huzurunda. Tamam ama öncesinde demek ki bir yanlışlık, bir aksaklık var. Yani ben bir özel kalemin, özel kalem olmak kolay değil ya. Özel kalemin odasına gidiyorum ve bu konuyu görüşeceğim. 4 çocuklu bir işçiyi işten çıkartıyorsunuz. Mahkeme bu çıkartma gerekçesinizi doğru bulmuyor. Hayır diyor, sen öyle bir sebeple yok gösteremedin. Bunun çıkartılma sebebi sendikal değişiklik diyor, sendikal baskı diyor. Bundan dolayı çıkartmışsın. Ben bunu konuşmak için gidiyorum. Fakat oradaki özel kalem müdürü 10 dakika benim yanımda bir başkasıyla ha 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 ki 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 işte Hamdi Elcuma'nın masasını odasını konuşuyor ya. Buna gülüyorlar. Yani ya dedim burada bu iş çözülmez. Yani özel kalem müdürü böyle yapıyorsa burada çözülmez. Bir başkasına ulaşamıyorsunuz. Ya işte gördünüz işte sizin şehadetinizde arkadaş görüştüreyim diyor. Yani ben hani biriyle görüşmek için can atıyor falan değilim. Fakat bir sorun var. Bu sorun çözülsün istiyoruz. İnşallah bir sorun çözülür de yani 4 çocuklu bir aile mağduriyetten kurtulur. Hatta iş o kadar intikam noktasına gidiyor ki yeni müracaatlarında bu işçi çalışacak. Bir yere müracaat ediyor. O müracaatla ilgili daha önce çalıştığın yer nere? Şurası. Oraya soruluyor. Aman ha almayın. Ya yapmayın yani, Nemrut olmayın ya, Firavun olmayın. Ya bir insanın ekmeğiyle oynamayın ya. Bu çalışsın, çalışacak. Ona niye sen çalışmak istemiyorsun, başka birime gönderirsin. Belediyede onlarca birim var. Ama çözüm üretilmiyor. İnşallah çözüm üretileceğine dair bir söz aldık. İnşallah çözüm üretilir de bir aile o sıkıntıdan kurtulur. Biz de bunun sevincini yaşarız. Sizi de yordum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.